Merhaba, bir dolar T L videosunda daha karşınızdayım. Bugün Merkez Bankası faiz kararının kritik günü. Neden kritik diyeceksiniz? Çünkü yeni Merkez Bankası Başkanı göreve başladıktan sonraki ilk toplantısı ve bu toplantıda artık önümüzdeki süreçte faiz politikasının hangi yönde gideceğini hep beraber göreceğiz. Öncelikle şu var. Benim iki tane buradaki beklenti olarak düşürülmüş beklenti var. Birincisi özellikle sabit bırakmak. Öbürü de çok cüzi miktarda da bir faiz artışı. Bu elli baz puan olabilir. Şimdi burada özellikle baktığımızda bunların ikisini yapabilir mi derseniz ikisinin de olasılığı var ama piyasa şu anda neyi satın alıyor? Özellikle borsa tarafı neyi satın alıyor derseniz küçük bir faiz artırımını satın alıyor. Yani burada aslına bakarsanız faiz artırımı beklentisi şu anda borsada fiyatlanıyor. Peki Merkez Bankası faiz artırır mı? Artırması gerekir. Yani en azından piyasaya şunu demeli. Biz önceki Merkez Bankası'nın yaptığını ya başkanının yaptığının politikalarını sürdürüyoruz. Sadece burada bir başkan değişikliği oldu. Politikamız hala aynı diyebilmesi gerekir. Önemli bir konu. Peki faiz indirimi rafa mı kalktı? Yani önümüzdeki süreçlerde özellikle yaz aylarından sonra enflasyonda bir iniş görülürse yapılması gerekir. Daha önce yapılması dolara yeni zirveler getirir. O yüzden bunu şu anda beklemiyoruz. Peki sabit bırakmak ve faiz artırmak ikisinin arasında dolar T L nasıl bir hamle yapar bugün diye değerlendireceğiz. Öncelikle sabit bırakırsanız sekiz T L'nin altına gelmesini zor görüyorum. Yani gelse bile, sarkma olsa bile gün içerisinde mutlaka toparlayıp sekiz T L'nin üzerine atacaktır. Faiz artışıysa, yani küçük bir faiz artışıysa bizi yedi seksenleri test ettirir ama o da bir şekilde tekrar sekiz T L'lere yaklaştırır. Yani burada bir sinyal vereceksiniz, piyasaya diyeceksiniz ki evet biz şu anda eski politikalarımızı devam ettiren bir merkez bankasıyız diyeceksiniz. Piyasada buna bir kredi verecek ya da bir kredi açacak. Yani kredi açabilmesi ne demektir? Piyasalarda özellikle enstrümanlardaki T L varlıklara yatırım yapması demektir. Bu önemli bir konu. Merkez Bankası bugün bu kararı verecek. Sürpriz olması nedir? Yani neden sürpriz diye konuştuk. Çünkü faiz artırımı sürpriz bir adım. Piyasanın beklentisinin önünde bir adım olacaktır. Genel yurt dışı beklenti, yani özellikle yatırım bankalarının beklentisi sabit bırakması yönünde. Siz bir adım fazlasını yaparsanız dolar T L'de gevşemeyi sağlarsınız. Özellikle on bir milyar dolar satış vardı biliyorsunuz. Bu eski Merkez Bankası'nın görevden alından, alındığı günden itibaren bir satış oldu. Dolarda bir satış oldu. Enteresan bir satıştı. Yani sanki politikaların, önceki politikaların devam edeceğini bilen bir yapıymış gibi davrandılar. Bakalım gerçekten onlar mı haklıymış bu toplantıda göreceğiz. Yine cüzi faiz artışını elbette ki ben bir kenarda tutuyorum. Yani sabit bırakma ağırlığındayım ama ufak bir faiz artışına da yapabileceği tarafta olduğumu söylemek gerekir. Daha yüksek bir faiz artışıysa kesinlikle beklemiyorum. Yani sonuç itibariyle bugün kritik bir gün.
Peki politikalar bu şekilde olduğu takdirde de neler olabilir? Grafiklerde gelin hep beraber ayrıntısıyla değerlendirelim. Grafiklere baktığımızda dolar T L'de tabii ki şöyle bir durum var. Öncelikle söyleyelim. Burada sekiz yirmi birde bir direncimiz vardı. O direncin baskısıyla nereye kadar geldik? sekiz sıfır üçü gördük gün içerisinde. Buranın daha aşağısına gelebilme potansiyelini ancak Merkez Bankası faiz kararıyla yapabiliriz. Yani Merkez Bankası sembolik bile faiz artırsa sekiz T L'nin altında yedi seksenlere doğru bir hareket yapacaktır. Ama bunun ne kadar sembolik olduğunu da görmek lazım. Yani sonuç itibariyle piyasaya güven verecek şeyler olacak mı? Açıklamalarda neler söylenecek? Bunlar önemli. Bakacağız hep beraber. Bugün kritik bir gün olduğundan bahsetmiştik. Ve buradan sonrasında da tabii tersi olursa neler olabilir onu da değerlendirelim. Öncelikle sabit bırakma ağırlığı var. Yani piyasada beklenti genellikle bu yönde. Bu da bizi ne yapar? Merkez Bankası sabit bıraktığını söylediği takdirde sekiz yirmi bire doğru götürür ve sonrasında da yeniden gevşemeye başlar. Aslına bakarsanız piyasa ilk başta kötü bir tepki verir. Sonrasında da bunu normal karşılar ki nereye kadar normal karşılayacak derseniz bir sonraki Merkez Bankası faiz kararına kadar piyasa bu şekilde bunu kabullenir. Yani burada çok büyük de olay çıkaracak bir durum yok. Ne zaman buna olay çıkarır diye soracaksınız tabii ki. Bunun için de faizi indirmesi gerekir. Yani faizi indirdiği takdirde dolar T L'de sert bir fiyatlamayla karşı karşıya kalabiliriz. Bu önemli bir gelişme. Neden önemli bir gelişme? Çünkü Türkiye'nin dolar anlamında da en azından bir politikasının da olmadığını gösterir. Çünkü bir anda faizleri artırıyorsunuz, bir anda düşürüyorsunuz gibi bir durum içerisine girerseniz piyasa bunu, hatta yabancılar bunu sert fiyatlayacaktır. Böyle bir olasılık dahilinde şu anda olmamış ya da e, kesinleşmemiş bir durumdan bahsediyoruz. Göreceğiz hep beraber toplantıyı ama dediğim gibi benim beklentim sabit bırakması yönünde, fakat e, şeyde, yani bu şekilde de basit bir hafif bir faiz artışı da normal karşılanabilir beklentiler dahilinde olabilir. Daha fazla bir faiz artışını beklemiyorum. Şimdi buradan haftalık olarak grafikte size bir e, durumdan bahsetmiştim. Dedim ki bakın burada şu şekilde bir formasyonda bekleriz. Yani şöyle bir formasyon, hatta buna da bayrak formasyonu olarak bekleriz dedim. Bunun aynısını zaten yaşadık. Buradaki bütün süreci doğru bir şekilde gördük, okuduk. Peki sekiz T L'nin altına gelebilmesi için neyden bahsettik? Faizin artması gerekiyor. Bu durum ne kadar uzarsa, yani diyelim faizi sabit bıraktınız, biz, biz bu aralığın içerisinde kalmaya devam ederiz. Fakat faiz indirmeye başladığınız andan itibaren yukarı yönlü sekiz seksen beşe doğru bir hamleyle karşılaşırız. Yani daha önce şurada yaptığımızın bir benzerini, şuraya dikkatlice bakın. Burada bir benzerini yaşayıp direkt şuraya doğru hareketleniriz. Bu da sekiz seksen beş yapar. Doğru hamle yaparsanız doları düşürürsünüz. Doğru hamle yapmazsanız da karşılık olarak da doların yükseldiğini göreceksiniz. Yani buna şaşırmaya gerek yok. iki kere iki dört hamlesi gibi bir hamle olacaktır sonuç itibariyle. Dikkat edilmesi gereken, piyasayla uyumlu olmak zorunda. Politikalar piyasanın beklentisinin dışında bir faiz artışı yaparsanız piyasa buna mutlaka olumlu yanıt verir. Ama indirim yaparsanız da karşılığı sert olur, unutmamak gerekir. Ama buradaki genel trend şu.
Faizi sabit bırakmanız demek bir sonraki toplantıyı piyasa bekler. Çok büyük aksiyon olmaz, çok büyük sorun da çıkmaz ama sekiz T L'nin de altına gelmesini beklemem, tekrar edeyim. Şimdi benim kendi sistemimdeki özellikle bugün tweet de attım o konuda, daha doğrusu dün tweet attım. Şimdi burada özellikle dedim ki bakın şurada sekiz sıfır yediye kadar gevşeyebilir dedim. Daha sonrasında da bu sekiz sıfır yedinin ardından da sekiz yirmi üç hamlesi gözüküyor. Bunu söylememin sebebi bu grafik. Yani oradaki söylediğim, attığım tweetlerin hepsinin altında sadece analizler vardır. Başka bir yorum olarak düşünce paylaşmıyorum. Gördüğüm grafikleri okuyorum kısacası. Bunu neden söylüyorum? Bu sabit bıraktığı takdirde biz sekiz yirmi üçü görürüz. Buraya doğru hamle gelir ve sonrasında da tekrardan düşüşle karşılık bulur. Yani genel trende baktığınızda aslında piyasa sanki sabit bırakmayı e, öngörüyor gibi söylemek de mümkün. Borsaya bakarsanız borsa tarafı da hafif bir faiz artışına her an sıcak bir yaklaşımla yükselişini devam ettiriyor. Yani şöyle düşünün. İki olasılık var. Bir tanesi sabit bırakıyorsunuz, kötü değil. Bir tanesi faizi artırıyorsunuz, piyasanın beğeneceği bir şey. Piyasada bunu otomatikman satın alıyor diye ifade etmek kolay olacaktır. Aynı saatlerde altın videosu da yayında, onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.